Merhaba değerli sol T V izleyicileri, yeni bir yayınla karşınızdayız. Yerel seçim sonuçlarını değerlendirdiğimiz, farklı konularda, farklı başlıklarda değerlendirdiğimiz yeni bir yayınla karşınızdayız. Şimdi artık konu başlıklarımız biraz daha siyasete, yani seçim sonuçlarına doğru kaydı. Seçim sonuçları bu zamana kadar neler oldu, C H P, A K P ve diğer partilerin durumları nedir? İşte onları birazdan Sol editörü İrem Yıldırım'la konuşacağız. İrem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi çok heyecanlı dakikalar yaşıyoruz. Ee, özellikle sonuçlar açıklanmaya başladıktan sonra e, pek de aslında beklenen türden sonuçlar gelmedi, değil mi?
Evet.
Yani nedir durum? Bir anlatsana bakalım neler oluyor?
Yani Türkiye Türkiye'deki seçmen bir kere e, çok benzer bir haritaya alışkındı. Sarı bir harita. E, evet, A K P sarısı bir haritaya artık görmeye çok alışmıştı herkes.
A K P sarısı mı diyoruz ona?
Fakat bu sefer A A verileri yayınlamaya başladıktan sonra şöyle bir şey fark edildi. Harita biraz renkli. E, kimse beklemiyordu e, bence bunu. C H P dahi beklemiyordu. Seçmen de beklemiyordu muhtemelen. Ee, biraz önce verilerden bahsedelim. Katılım oranı aslında bir önceki seçime göre biraz daha düşüktü. yüzde yetmiş altı virgül yirmi altı.
seksen dört de öbürü.
Evet, ciddi, bir de beklentinin de çok yüksek olduğu bir seçimdi.
Evet.
Şimdi öyle de bir durum yok. Ee, yaklaşık yüzde kırk açılan sandık var. Ee, belki biz yayına girerken daha da artmıştır o ama ortalama bir şekilde artık e, nerede kimin neyi e, kazandığı biraz biraz belli olmaya başladı.
Tabii.
Ee, bir kere en ilginci muhtemelen şu an C H P birinci parti. Yıllar sonra yani. Ee, bütün oy oranları toplandığında C H P yüzde otuz dokuzlarda, e, A K P yüzde otuz yedi virgül yirmi üçlerde. Bu bir kere zaten çok enteresan. E, bu yüzden o renklilik de zaten herkesi şaşırttı.
A K P, C H P kendisi de şaşırdı bu işe belki.
Evet, yani o kıyı hattından çıktı, biraz daha böyle e, içlere doğru e, girdi.
İçlere doğru.
E, çok sürpriz orada kentler de var aslında, onları da konuşuruz. E, ama bugünden bir başlayalım, hatta seçim döneminden bir başlayalım. Biz ne gördük, ne yaşadık bu seçim döneminde? Bir kere herkes çok hevessizdi. Yani e, C H P evet, çok sönük bir seçimdi.
En sönük seçimdi değil mi? Evet.
Kimse seçim döneminde gibi o kadar da hissetmiyordu kendini açıkçası. E, Ve A K P seçmeni için de aynı şey geçerliydi. Yani Erdoğan son düzlükte artık on yedi bakanını sahaya sürdü, kendisi çıktı, programı inanılmaz yoğunlaştırdı. Özellikle İstanbul'da çok yoğun bir çalışma yürüttü, Ankara'da da keza öyle. Fakat çok da beklediği sonuçları elde edemedi. Bugün onu görüyoruz. Bugün ne gördük peki? Taşıma seçmen diye bir şeyle karşı karşıya kaldık. Bunu daha önce Sol da gündeme getirmişti. Pek çok gazeteci gündeme getirmişti. Daha önce e, geçtiğimiz seçimlerde Şırnak'ta da denenmişti bu ve başarılı da olmuştu. Biz bugün bununla karşılaştık. Bir de Erdoğan'ın seçim döneminin en başında halka karşı bir tehdidi vardı. Şantajı vardı daha doğrusu. Yerel ve merkezin aynı olması gerekliliğiyle ilgili, yoksa hizmetin o kadar da devamlılığının olmayacağı ile ilgili minnacık bir şantajı vardı.
Bunu da Hatay'da söylemişti.
Bunu da Hatay'da söylemişti, evet, ve e, bugün gördüğümüz sonuçta o şantajın mı artık çok işe yaramadığı, yoksa e, ekonomik durum mu biraz daha artık insanları sıktı?
Hem de.
Bunlar bence önümüzdeki dönem çokça konuşacağımız şeyler olacak. Yani tahminimizden muhtemelen daha fazla konuşacağız. A K P de bunu konuşmak zorunda kalacak çünkü artık o kadar da üstünü kapatamayacakmış gibi görünüyor. Şimdi hemen bugün nerelerde neler var biraz ondan bahsetmek istiyorum. Notlarıma da bakayım. Doğu illerinde mesela önemli bir şey var. Yani kayyum uygulaması bugün sona erdi. Kayyum atanan her yerde DEM Parti belediyeleri geri aldı. Bu bence önemli bir sonuç oldu. Orada şöyle de bir e, nüans var sanırım. Yani A K P'li Kürt belediyeleri DEM Parti'ye geçti. E, fakat e, bir tane orada belediye var sadece, e, Patnos. Patnos'ta DEM e, hala e, yönetimdeydi fakat bazı iddialar vardı. O kadar da yönetimde memnun olunmadığına ilişkin. O da A K P'ye geçti. Orada bir değiş tokuş gibi e, bir şey oldu. Ama özetle baktığımızda e, AK Parti'nin, yani A K P'nin Kürt seçmenden beklediği oyu alamadığını e, bence biz bu e, seçimde gördük. E,
Aslında bunu belki A K P de gördü ki bu taşıma seçmen işini daha da yoğunlaştırdı.
evet. Evet, işte geçen seçimde denediği, özellikle Şırnak'ta denediği o e, hikaye pek e, işe yaramadı gibi ama e, bu seçimde sanırım e, başaramadı. Doğu illeriyle ilgili durum böyle. C H P birçok yerde evet başarı sağladı fakat e, Trakya'da bir tık sarsıldı. E, Kırklareli'de M H P önde şu anda kesin olmayan sonuçlara göre. Edirne'de A K P C H P'nin ensesinde. Yani burada C H P çok rahat rahat kazandığı yerlerde e, Böyle bir e, fark oluştu. Belki C H P'nin de oraları düşünmesi gerekiyor.
Bir rol değişimi var aslında. Yani C H P'deki rol değişimi, C H P'nin aldığı iller ya da kazan, kazanabileceği yerler e, arttı.
Evet.
E, birkaç yerde de o rolü e, A K P'ye ve M H P'ye devrediyor.
Evet. Ee, burada önemli şeylerden biri Amasya. kırk yedi yıl sonra C H P kazandı.
Evet.
Bunun gibi başka iller de var. Mesela Kütahya, Uşak, Manisa, Balıkesir, e, Bursa.
Manisa, Bursa.
Bursa çok, çok uzun süredir e, C H P'nin koştuğu ama yakalayamadığı bir yerde ve şu an önde. Ee, İYİ Parti'den bahsetmiştik. İYİ P silindi haritadan. Yani o Akşener'le ilgili zaten bir istifa çağrısı var. Bilge Yılmaz tarafından, eski genel başkan yardımcısı artık. Kendisinin seçim öncesinde bazı çıkışları da olmuştu. Hatta ona defalarca da sorulmuştu. Acaba genel başkanlık düşünceniz mi var vesaire diye. Olmadığını söylemişti ama bugün yani haritadan silinen bir parti varsa o İYİ P oldu diyebiliriz. Akşener'e de istifa etmelisin dedi. Kazandıkları tek il İYİP'in şu an Nevşehir. O da zaten A K P'nin eski belediye başkanı Rasim Arı'nın istifa etmesi sonucu İYİ Parti'ye geçen biri. Onun kazandığı bir il. Parti değil daha çok kişi kazandı gibi bir durum söz konusu.
Aslında yerel seçim de öyledir ya biraz.
Evet.
Yani genel seçimde parti, yerel seçimde de e, aday öne çıkar, e, aday kazanır ama burada şöyle bir farklılık oldu.
Evet.
E, C H P'nin bu atılımı, yani e, daha fazla il ve ilçede C H P'nin başarılı olması anladığım kadarıyla e, adaylar üzerinden olsa da e, yine artık e, vatandaşların A K P'ye tepkisi artık yeter gibi e, bir şeyle, refleksle C H P'ye yönelmelerine sebep oldu galiba.
Bir de e, oy oranları yüzde üçe e, düştü. Yani İYİP için bu ciddi bir düşüş. E, çok az. Çünkü Millet İttifakı'nın içerisinde, yani özellikle Akşener çok uzun süredir iktidara yürüyoruz E, söylemleri içerisindeydi. Başbakan olmayı hedefleyen evet bir e, parti için yüzde üç gerçekten çok düşük e, bu yerel seçimde.
Res çekiyordu.
Bu seçimin kaybedenlerinden e, bir de e, popçular oldu. <laughs> E, şarkıcı adaylar kazanamadı. Hakan Peker e, İYİP'in Safranbolu adayıydı, kaybetti. E, Yeniden Refah Partisi'nin şarkıcı e, adayı Davut Güloğlu da Düzce'de kaybetti ama ikinci olarak kaybetti. Yani zorladı, o kadar da e, farkla da kaybetmedi. Yeniden Refah burada bence biraz e, değinmek gerekiyor. Çünkü e, Urfa'da, yani Şanlıurfa'da ve Yozgat'ta e, bir iddiaları vardı. İkisini de aldılar.
Aldılar. A K P'nin elinden oraları çektiler.
Evet. Evet.
Yani bu aslında biraz da şöyle, hani Yeniden Refah liderinin Erdoğan'ın yerine önümüzdeki dönemde yeni Erdoğan olacağı söylentileri vardı.
E,
Şimdi aslında bu yerel seçimlerde o basamak e, tırmanılmaya başlandı. O tarafa doğru belki evrilmeye başladı diyebiliriz.
Ya Filistin gündemiyle orada zaten A K P'yi epeyce zora soktular. Daha çok orada bir siyaset yürüttü Yeniden Refah. Ee, ve e, hatırlarsınız o meşhur e, otobüs, daha doğrusu kamyonet fotoğrafı tekrarlandı.
Evet.
O doksan dört ruhu e, göndermeleri yapıldı vesaire falan. E, enteresan bir süreç yürüdü aslında orada. As- seçimden önceki son gün e, Erbakan çağrı da yapmıştı. E, üç tane şart sıralamıştı. Eğer şartlarımı kabul edersen e, tamam e, çekileceğim e, demişti fakat şartları kabul edilmedi. Şimdi Yeniden Refah yüzde beş oy aldı. Kesin olmayan sonuçlara göre. Bu şu yüzden e, dikkat edilmesi ve önemsenmesi gereken bir şey. Önümüzde bir e, yeniden seçim olacak. Genel seçim. Ve orada bir barajdan söz ediyoruz. E, yüzde beş yüksek bir oran ve e, barajı aşabilecek şekilde ilerleyebilecek mi e, gibi soruları e, sormamız, yeniden Refah'ı da takip etmemiz gerekecek bence bundan sonraki dönemde. Çünkü A K P'nin o boşaltırsa eğer e, o, o noktayı doldurmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklarını bence bu seçimde herkese gösterdiler.
Hatta bu arada şimdi e, yerel seçimlerde A K P'nin bu e, belki de ummadığı ya da beklediği ama hissettirmediği başarısızlık e, önümüzdeki dönemde, yani seçimlerin hemen akabinde e, belki bir erken seçime dönüşebilir.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Yani A K P bunu yapabilir de e, ondan sonra
O noktada bence de sorular artık yumağı. <laughs> Bu seçimden sonra seçmenin tavrı gerçekten bize bir sürü soru işareti bıraktı. Burada önemli o soru işaretlerinden biri de aslında madencilerin kentinden geldi, Soma'dan.
hmm.
Soma kurulduğundan beri A K P'nin yönettiği bir yer, fakat kaybettiler. Yani yüzde kırkın altına bu zamana kadar o kadar da düşmeyen bir parti seriyi bozdu ve C H P aldı. E, bu önemli. Bir diğer önemli olan yine İliç. Çok yakın zamanda konuştuk İliç'i, orada da bir evet e, göçük oldu.
Erzincan
E, işçiler günlerce orada kaldı. Hala zaten çıkarılmadılar.
hala çıkar.
Yani kaç gün olduğunu e, siyasilerin hatırladığını zannetmiyorum.
E, İliç'te orada bir tepki oyu mu artık bunu e, A K P'nin oturup düşünmesi gerekecek. Normalde de A K P ve M H P arasında gidip gelen bir yönetim vardı orada, fakat bu e, göçük e, A K P'li, ya maden şirketinin A K P ile ilişkisi oldu. E, uzun bir süre zaten yazılıp çizildi. Bizim haberlerimizde de yer aldı bu.
Evet.
Kazanın olduğu, yani göçün olduğu ilk gün zaten koşarak giden de Binali Yıldırım'dı. Toplamak için ortalığı, belli ki işe yaramamış.
Evet.
O e, ziyaret etkili olamamış ki kaybettiler. Benzer bir şey Manisa'da da var. Yani o, şimdi orada da bir sürü e, grevin olduğunu biliyoruz. Lista işçileri e, mesela grevde vesaire. Yani e, A K P buraları yavaş yavaş e, kaybetmeye başladı. Şimdi bir de e, seçimin e, dışında gazetecilerin söylediği şeyler de önemli. Mesela C N N'de ne konuşuldu, N T V'de ne konuşuldu veya işte diğer yayınlarda neler konuşuldu. Birazcık tabii biz de seçim sonuçlarına bakmanın yanı sıra onlara da baktık. Epey şenlikli. Ee, bir kere biliyoruz yani yerel seçim çok önemsiz. Hiçbir kıymeti yok. Hiçbir kıymeti olmadığı için iktidar zaten bir haftadır on yedi bakanıyla sokak sokak geziyor İstanbul'da.
Fellik fellik, evet.
Erdoğan bütün programını bozdu. Çok önemsiz olduğu için İstanbul'da insanları ikna etmeye çalışıyor. E, yerel seçimin abartılmaması gerektiğini, işte e, önemli olanın genel seçim olduğunu bol bol söylüyor kendileri şu anda. İşte e, bir Nisan sonrasına birazcık e, öyle dürbünü çevirmeye çalışıyorlar ve diplomasiyi daha çok konuşmaya başladılar seçim akşamında. Ve dikkat çeken şöyle de bir şey var. Yani Dışişleri Bakanlığı'ndan, Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı'ndan e, açıklamalar yapılmaya başlandı. Daha İstanbul'un ve Ankara'nın C H P tarafından kazanıldığı kesinleştikten sonra. Erdoğan İran Cumhurbaşkanı ile konuştu. Hollanda Başbakanı ile konuştu.
Evet.
Özbekistan, Kırgızistan hepsiyle seri bir görüşme yapıyor şu anda. Ve normalde İstanbul'daydı kendisi. Hatta işte Murat Kurum kazandığında nasıl bir program yapacaklarını Murat Kurum bugün oyunu kullandıktan sonra ilan etmişti. Önce il başkanlığında olacaklardı vesaire. Erdoğan Ankara'ya dönmüş. on buçukta da açıklama yapacakmış. Yani beklediğimiz şu, muhtemelen daha çok diplomatik bir açıklama yapacak. Belki de Filistin gündemiyle ilgili bir şeyler söyleyebilir. Seçimle ilgili o kadar da konuşmak isteyeceğini düşünmüyorum. Çünkü Erdoğan'ın gerçekten canını sıkan bir seçim olduğunu düşünüyorum. Zira Kendisi duvarlara e, gerçek belediyeciliğin kendisine ait olduğunu yazdı. Fakat biraz onu üzen bir seçim oldu diyebiliriz.
Evet, ve bizim vatandaşın, yurttaşların, halkın, emekçinin parasıyla seçim çalışması yaptılar ve başarısız oldular. Ama bir tek sevindirici şey var. Bir tek demeyelim, sevindirici bir şey var. Çokça. Yani İliç ve Soma örneğinden bahsettin ya. Hani biz hep şunu söyleriz. Ya Soma'da madenciler e, göçük altında kaldı. İnsanlar öldü. Neden hala bu insanlar? A K P oraya şöyle yaptı. İşte hatırlarsan o tekme atan danışman e, bu gözümüze sokuldu. Oradaki insanlar bunu gördü. Hala neden A K P'ye oy veriyorlar e, bu insanlar diye çokça konuşuluyordu. Artık bundan vazgeçti demek ki insanlar. Yani bir umut e, görüyoruz artık. İnsanlar da neden tepki göstermiyorlar diye hep konuşurduk. Artık tepki gösteriyorlar ve bir yerde artık demek ki dur dediler. Bundan sonra da umudumuz daha da büyüyerek bunun devam etmesi.
Umarız.
Evet, öyle e, ol, içimizden öyle geliyor yani. E, İrem, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Harika şeyler anlattın. E, teşekkür ederiz sana. İlerleyen dakikalarda belki yeniden birlikte olacağız. Efendim, e, İrem Yıldırım bize seçimle ilgili baştan bu zamana kadar, yani seçim e, başladığından bu zamana kadar neler olduğunu e, bir analiz halinde özetledi. E, ilerleyen dakikalarda yeniden birlikte olana dek şimdilik hoşça kalın diyoruz.